Ben bundan çıkanı yeni yaptı ya hani. Bundan çıkanı danalara içiriyorum.
He.
Sen şimdi o danaları bir görsen Ayşe. Hatice'yi parçalıyorlar süt verecek diye.
Eş ya.
Hadi git kızım sen.
Maşallah maşallah. İki elinle sağsan.
Yapamıyorum ki ya. Ben hiç babamın evinde hiç inek sağmadım, bilmiyorum.
İki elle sağıyordu benim yengem. Ben de bilmiyorum da yengem bir oradan bir oradan.
Ya böyle yapıyorlar da. Bileğim çok ağrıyor.
Oluyor işte ama. Ay.
Dur yavrum.
Onun da canı yandı herhalde.
Dur yavrum. Neyse biraz bunu içireyim de. Aa, sen çekiyor muydun?
Hmm. İçerken de çekeyim.
Gel sen içerken çek de.
Bebek burada.
Ha?
Bebek burada. Bunun yavrusu değil mi?
Sen bana oradan şey versene. Bir biberon versene. Ayşe şurada biberon olması lazım.
Ha, sen benden mi istedin?
Hı.
Nerede?
Arkanda. Arkanda içeride başa doğru bak.
Arkanda. Ha tamam buldum. Büyük mü küçük mü?
Büyüğünü büyüğünü. Küçüğü bunlara ne?
Hı.
Dur bak bak.
Allah'ım ya, saldırmaya geçtiler.
He.
Senden bekliyorlar ya.
Ha.
Alışmışlar şimdi. Onun bende yok. Ay. Geliyor buraya.
Gelemez, bağlı.
Bu beyaz olan oğlan mıydı? Hey, orada bu geliyor.
Hangisi yeri?
Bu 3 numara geliyor.
<laughs> Yok kız, o bir şey yapmaz ki.
Sütün kokusunu alırlardı.
Bak.
Anam. Gelme kızım gelme.
Yok yok o şey. Onu kov gitsin o yana.
Fışt. Gitmeyi biliyor musun?
Bak.
Ano, ay ya. Onun ağzından çıkanı da o alıyor.
Aslında bir tane biberon daha lazım bize.
Orada var küçük bir daha verir mi?
O şey yapmıyor ki onlar.
Gitmeyi biliyor musun?
Bak.
Ano, ay ya. Onun ağzından çıkanı da o alıyor.
Aslında bir tane biberon daha lazım bize.
Orada var küçük bir daha verir mi?
O şey yapmıyor ki onlar.
Ay.
Dur yavrum, sana da vereceğim yavrum. Bugün sütünüz bol.
Oh.
Vereceğim kızım sana, vereceğim.
Maşallah diyelim.
Bu kızımın adı Prenses.
Öbürü erkek değil mi?
Bu da yok. O da Nazlı. O da kız.
Hmm.
Şu Paşa.
O 3 numara.
Bu 4 numara.
Ay 4 numara. 2 kız 2 oğlan mı oldu?
Az bak az. 3 kız bir oğlan oldu. Bu zor doğum yapanınki oğlan, gerisi kız.
Hmm. O da.
Vereceğim kızım sana, vereceğim.
Ne zaman çıkacaksınız Ayşe siz?
Biz yarın 4'e doğru 4-5.
Ben Metin'e süt bidonu söylemiştim. Ayarlayabildiniz mi?
Bizim evde bidonlar var.
Ya o süt, hani süt götüreceğiniz ya, onları alıp difrize koymanız lazım.
He tamam.
Ben size yine vereyim bugün de siz koyun. Ben de
Böyle uğraşıyoruz.
mesela bir ay kadar daha böyle versem yeterli. Çünkü şu 3 ay, benim şu andaki emen 3 ay annesini emdi.
Hmm.
Şu daha 2,5 ay emdi, büyüyor, büyüğü.
Ayşe. Ayşe, makineye bakacaksan mı?
He makineye de bakalım. Küçük bebeği de yedireceksin değil mi?
O kendisi emiyor.
Ha o en iyi. Bir de makineye bakalım. Bunlar çıkmaz değil mi burada?
Yok yok.
Evet abi.
Burası korkunç.
Baksana süt akıyor memesinden.
Sağım saati geçti de ondan.
Aa bak tüh.
Aa.
Geç kaldım ya bugün sabah.
Evet 6:30 demiştin sen.
Oradan fark ettim ya.
Ben de 6:30'da bir daha da uyanamadım. Geldiğimden beri uyanıyordum, artık uyanamadım. Aa burada.
Ya bayram nedeniyle biz de kalkamıyoruz artık. Metin hoş geldin.
Saat.
Bak yarın çıkacağımışsınız, süt bidonlarını ayarlayın da difrize koyun.
Metin.
He, boşalttık boşalttık. 4-5 tane boş var şu anda.
Metin onları emzirdi. Şimdi buraya geldim, inek sağıyoruz.
Nasıl saldırıyor emeceğim diye.
Ya.
Makineyle daha temiz değil mi?
Abi.
Direktmen
Ya şimdi onu elle neden sağdı biliyor musun?
ha, onu içiriyor.
Onun sütünü buna karıştıramıyoruz. O daha yeni doğum yaptı.
Hı hı.
O sütü karıştıramıyoruz. Onu yavrulara veriyoruz.
Eylül'ün annesi.
Şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sağacağız. O 2 taneyi sağmıyoruz. Onlar bir hafta 10 gün sonra.
Maşallah. Ben buraya girdim ama ödüm patladı. Bunlar ya buradan çıkar.
He, yerler seni. Bunlar şu an derdi yemek yemek. Sen misin lan?
Bu mim mim emiyor, mim mim.
<laughs>
Ayşe yapmıyor bile.
İki tane olsa daha iyi değil mi?
Evet ya, bir tane biberon.
Aynı anda verirdim mesela.
Ha.
Uğraşana kadar iki şey onu tutmaya
Evet ama da ilk defa veriyorum ya böyle.
yani
Neyse beğenirsen bir ahı da sana yaparım Ayşe.
Aa bak bitirdi.
beğenmek de olmuyor ki. <laughs>
Bitirdi.